Selam spiritüel yolcular. Hayatınıza daha fazla huzur, neşe ve bolluk çekmeye hazır mısınız? Enerjinizi temizlemek ve titreşiminizi yükseltmek için tasarlanmış güçlü bir yedi günlük ritüelim var. İlk gün, niyet günü. Bugün evrene net bir mesaj gönderin. Ne istiyorsunuz? Nasıl hissetmek istiyorsunuz? Niyetinizi yazın. Hayatıma, hayatıma pozitif enerji, sevgi dolu insanlar ve huzur çekiyorum. Üç derin nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve niyetinizi hissedin. İkinci gün, temizlik. Enerji alanınızı temizleyin. Duş alırken suyun hem fiziksel hem de enerjik kirleri yıkadığını hayal edin. Adaçayı, tütsü veya Palo Santo ile mekanınızı arındırın. Şu olumlamayı söyleyin. Tüm negatif enerjiler şimdi mekanımı terk ediyor. Kendimi daha hafif hissediyorum. Üçüncü gün, şükür pratiği. Şükür, yüksek frekanslara giden hızlı bir yoldur. Bugün minnettar olduğunuz yedi şeyi yazın. Her biri için içtenlikle teşekkür ederim deyin. Kalbinizin yumuşadığını hissedin. Dördüncü gün, sessizlik ve meditasyon. on dakikalık bir sessizlik anı yaratın. Gözlerinizi kapatın, derin nefesler alın. Kalp atışınıza, nefesinize, bedeninize odaklanın. Zihninizi boşaltmanız gerekmiyor. Sadece şu anki ana geri dönün. Şu olumlamayı fısıldayın. Şu anki anda huzurluyum. Beşinci gün, doğayla bağlantı. Dışarıda vakit geçirin. Bir ağaca dokunun. Yerde çıplak ayakla yürüyün veya sadece gökyüzüne bakın. Doğa size sakinlik ve enerji sunar. Yürürken şu niyeti tekrarlayın. Evrensel yaşam enerjisi bedenimden ve ruhumdan akıyor. Altıncı gün, serbest yazı. Bir kalem alın ve aklınıza gelenleri filtrelemeden yazın. İyi de kötüyü de kalbinizi dökün. Yargılamadan veya analiz etmeden. Yazınızı kendinize sevgi dolu sözlerle bitirin. Seni duyuyorum, seni seviyorum. Yedinci gün, kutlama ve şükür. Kendinizi kutlayın. Enerjinize yedi gün ayırdınız. Küçük bir ritüel gerçekleştirin, bir mum yakın, en sevdiğiniz şarkıyı dinleyin, dans edin veya sadece gülümseyin. Evrene ve kendinize teşekkür edin. Pozitif enerjiyi hak ediyorum ve çekiyorum. Artık daha yüksek bir frekansta çalışıyorsunuz. Bu ritüeli aylık olarak veya ihtiyacınız olduğunda tekrarlamaktan çekinmeyin. Unutmayın, enerjiniz sizin gücünüzdür. Daha fazla motive edici içerik için takipte kalın.